I fuck with devils. I'm a rebel. Big city goth bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils.
Merhaba YouTube. Yeniden ben geldim. Şimdi size demin yani önceki videomda söylediğim gibi siz çok like atmışsınız.
Rum here is terrible. Let me see.
Beni mutlu etmişsiniz.
That's not rum.
Sağ olun.
It's old dove.
Var olun, var olun. Var olun, sağ olun. Şimdi arkadaşlar oraya gidiyoruz. Sizin like atmışsınız. O kadar çok like atmışsınız. Oraya gidiyoruz şu an. Gidemiyoruz. Evet gidemiyoruz. Evet gidemiyoruz. Evet gidemiyoruz. Evet güzel. Oyunu oynamayalı bayağı bir ay olmuş. Yani en son video çektiğimde oynamıştım. Evet güzel. Güzel yine yırttık. Güzel, çok güzel. Şimdi oraya gideceğiz. Öldürmezse bizi, tamam öldürmedi. Tamam arkadaşlar. İlerliyoruz.
Guards! Guards, help!
Şunları da öldürelim. Evet.
Don't you dare stir up this kind of shit.
Tamam, bunları da öldürdük. Şimdi ilerliyoruz. Demiştim arkadaşlar size, ne kadar çok like gelirse o kadar buraya gideceğiz. Gittik.
Wonder why there are so many Royal Navy ships about.
Geldik, buradayız şu an.
I suppose because there are more French ships to challenge them.
Tamam. Hepsini öldürdük. Geldik arkadaşlar, buradayız.
So, Louis Joseph, how goes the search?
Şimdi arkadaşlar oraya girmeden önce buradaki adamları öldürelim. Evet arkadaşlar, onları da öldürdük. Onlar da bitti. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Giriyoruz arkadaşlar, oraya gidiyoruz. Evet bastık.
Take a look at this. I borrowed these plans from a Royal Navy ship of the line. They are like nothing I have ever seen.
Good. We could use some more powerful weapons. Le Chasseur, allow me to present our associate, Shay Cormac.
Gentlemen, I have news. On this same ship, I spied the manuscript you seek.
It was written in an exotic language I did not recognize and was full of drawings, plants, and animals out of an opium
No, no maps?
No. There may have been some kind of code, but neither I nor the roast beefs could ken it.
Where's the manuscript now?
The man who brought it said a man named Washington sent him.
I know that name. He's an important Templar, isn't he?
He is. Lawrence Washington has great ambitions that Templars have helped fulfill. Shay, let's return and find him. You, sir, have our thanks.
Yeniden kış soğuğa gireceğiz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bana şu garip geldi. O adamın orada içeride ne işi var? Yani arkadaşlar bana o garip geldi. Yani bu adamın orada ne işi var? Ve bizi niye yeniden haritaya attı, göreve atmadı? Onu şaşıyorum. Bu arada arkadaşlar siz bunları 3 tane öldürdüğünüz zaman, yeniden oyuna başladığınız zaman 3 tane öldürdüğünüz zaman arkadaşlar bunları direktmen arkadaşlar upgrade oluyorsunuz arkadaşlar, yani ölüyorsunuz. Nasıl diyeyim size? Şöyle yani bildiğin arkadaşlar ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz yani arkadaşlar, bildiğin öyle yani ölüyorsunuz. Ve öldüğünüz zaman da ölüyorsunuz yani. Normal ölüyorsunuz arkadaşlar, yani değişmiyor bir şey.
What's our next heading?
Wherever this Lawrence Washington dock is ours.
Bir şey değişmiyor arkadaşlar.
Liam, you're finally getting into the spirit of things.
He's a Templar and a politician. What's there to like?
Good. Hoist anchor. Where does Chevalier get off ordering us around like that? We're assassins, same as him.
That makes him in charge in these parts.
Arkadaşlar oraya gittiğimiz zaman görüşürüz.
Well, he commands me around.
Geldik arkadaşlar oraya. Az kaldı. Şimdi bizi Assassin's Creed'in normal ana menüsüne attı. Niye böyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben de sormayın. Herhalde arkadaşlar TP'leniyoruz. Aha, bir tane atmaca mı ne o bilmiyorum ama kuş türü oradan uçtu.
Get the maids free!
Evet arkadaşlar, yine buradayız. 400 dedi bize. Gidiyoruz. Arkadaşlar şurada duracakmışız. Ben oyunu arkadaşlar tam 2 ay oynamadım. Onun için yani
Shorten sail! Get off the squall!
bilgim artık arkadaşlar sıfır oldu. Arkadaşlar diğer oyunları oynadım. Bu oyunu fazla yüklenmedim. Arkadaşlar diğer oyunları da öyle yapınca da arkadaşlar yani arkadaşlar şöyle oluyor. Yani bilmiyorsun oyunu. Ondan sonra oyun oynayamıyorsun. Öyle yani arkadaşlar. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada 3 tane kişiye denk geldim. Onları da indirdik sessizce arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Buradayız. Denize bakın. Deniz çok güzel manzara. Yani oyun eski ama arkadaşlar denizlerin manzaraları çok güzel. Yani çok güzel manzaraları var. Yani güzel yani arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar.
The Templars desire to understand the nature of these artifacts. Their spies have called upon many doctors and other learned people in New York.
They have also approached many tribes with questions.
Yeah, they've been showing that manuscript far and wide. We do have a name, though.
We learned that Lawrence Washington sent out the manuscript.
Lawrence Washington, businessman, Virginian politician, and high-ranking Templar.
Ah, yes. I recently heard he was back from the West Indies. One of my men saw his major domo pick up a strange package.
Then that package will be delivered to him promptly. Shay, figure out what it is and find Washington. And when you do, learn all you can.
I'll prepare the Morrigan.
Benimle gel dedi arkadaşlar. Nereye geleceksek artık.
Yeah.
Şimdi ha deminki yerleri gaz yapabilirmişiz, öyle dedi oyun bize. Oyun arkadaşlar çok eski ama çok güzel. Yani bana göre arkadaşlar güzel. Oyun güzel yani, güzel içeriklere, güzel detaylara benziyor yani arkadaşlar. Çok güzel yani arkadaşlar. Da burada kaldım. Evet, buradan indim şu an. Yine buradan indim. Ve geldim. Adamlar da bağırdılar. Sağ olsunlar.
Get the mainsails into the wind!
Well, if we've any luck, that ship will lead us right to him. Stunsails out!
I make my own luck, Liam. And Washington is running out of his.
Careful, Shay. These waters are full of enemies.
Arkadaşlar burada gerçekten çok fazla sis var. Size nasıl söyleyeyim? Bir sisten 10 tane var.
Can't be far now, Captain.
Nereden geçeceğimizi bilmiyorum. Nereden yine geçeceğimizi bilmiyorum. Acaba ne olacak? Onu da bilmiyorum.
Aye.
There she is! All right, men.
Adam yine oradan gidiyor. Ne yapacağız?
Time to be quiet.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner, and a leading Templar. We lost track of him about a year ago. I recently learned he was in Barbados, but I haven't been able to confirm that. Now,
Now you think he had something to do with the theft of the artifacts, don't you?
Arkadaşlar birazcık üzerine gidelim. Ha. O zaman arkadaşlar görünüyoruz.
I wouldn't put it past him.
Aynen.
Haiti's a short voyage. Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner, and a leading Templar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We lost track of him about a year ago. I recently learned he was in Barbados, but I haven't been able to confirm that.
Yanlış yoldan gitmişiz.
Now,
Onun için olmuş. Ona göremememiz lazımmış.
Now you think he had something to do with the theft of the artifacts, don't you?
O da bize yani doğru arkadaşlar. O da bize görünmemiz lazım.
I wouldn't put it past him. Haiti's a short voyage from Barbados, and his return to the colonies certainly coincides with the arrival of the artifacts.
Bu arada Tomb Raider çok beğenilmiş.
We cannot let the Templars get control of these colonies. Whatever happens, Lawrence Washington must not survive.
Tomb Raider'ın daha da çok gelmesini istiyorsunuz. Like'ları esirgemeyin.
I'll make sure he doesn't.
Like atmayı unutmayın. Like ne kadar çok like atarsanız o kadar çok video gelir. Evet, şimdi buradan buradayız.
Ease off the blockade.
Patton's gone in the drink!
And remember what I said, Shay. Washington must die.
Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz onu bilmiyorum. Neden bizi burada indirdi? Arkamdaki bir yerde indirdi beni. Ondan sonra da yürü dedi. Bir sesler, bir müzikler çıkıyor. Ben korkmaya başladım mı? Başladım açıkçası. Yani oyun birazcık ürkütücü olmaya başladı artık yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, sesleri duyuyorsunuz. Arkadaşlar gece yatarken bu sesleri duysak ben de korkarım. Yani bu sesler çok korkutucu sesler. Ölmekten kurtulduk. Evet. Assassin güzel atlıyor. Nasıl yapacağız? Evet, yapabiliriz. Evet, çok güzel.
Aye.
Güzel. İyi, güzel. Burada kaldık. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız ki? Onun yanına mı gideceğiz acaba? Nasıl gideceğiz ki? Bizim Assassin şapkayı taktı. Her zamanki gibi. Evet, 72 60. Bat tamamdır. O o o o o o o o.
I've got a good line on him.
Görünüyoruz. Ama fail ol.
Give us the slip, maggot! Running down the dog!
Ya öleceğiz ya da ölmeyeceğiz.
Come on, don't lose the shit!
Evet, çok güzel. Bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. O anda Space'e basmayı unutmayınız. Canlı hedef olarak belirliyor onu.
Got a good line on him.
Ölmeyi de unutmayınız arkadaşlar. Bu nişancılar çok zor.
Aye.
You there, stop! Say hello to the Prince of Death.
Şaka yapıyorum tabii arkadaşlar. Ölmeyin.
Oo. Biz de o zaman kılıçlarımızı çıkartalım. Madem öyle, madem böyle olsun. Evet, nişancılar öldürdük. İnşallah ölmüşlerdir.
You there! You're mine! I can get it from here!
Evet, ölmediler yine. Tamam, şimdi arkadaşlar gidebiliriz oraya. Adam yoksa eğer. Adam varsa bilmiyorum. Adam yoksa eğer gidebiliriz. Adam varsa bilmiyorum. Evet, adamlar varmış orada da. Orada da adamlar varmış. Doğru doğru. Evet evet, doğru doğru. Kesinlikle. Kesinlikle.
What is in this package? The captain would tell us not, but that it was fragile. Then you need know naught but that.
Evet, çok güzel.
Come on, throw a dog a bone.
Çok güzel.
And so you die.
Gel bakayım. Oo, mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, şu an ne yapacağız bilmiyorum. Ha. Arkadaşlar buradayız. Evet arkadaşlar, açıyoruz bunu da.
What's this? A rifle?
Oo, silah çıktı arkadaşlar içinden.
You there!
Aha, bir adam geldi.
Stay!
Oo, uyudu.
Where you are.
Ne oluyor? Uyuyor mu?
How can that be?
Sarhoşlandı arkadaşlar, bir şeyler oldu.
It makes no sound.
Bir şeyler oldu arkadaşlar, orada bir şeyler oldu. Gerçekten arkadaşlar orada bir şeyler oldu.
Thanks for the present, Master Washington.
Bu hiç iyi bir şey değil. Bu hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu hiç iyi bir şey değil. Galiba arkadaşlar siz okuyun, buradan göstereyim size. Okuyun siz. Türkçesini çevirin, okuyun ya da yazıyor böyle. Bir dolu, bir sayfa dolu şeyler. Görüyorsunuz.
This is a strange surprise. Not quite what I was expecting.
Şunu da öldürelim.
Now Must find Washington and interrogate him.
Arkadaşlar burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomu kaçırmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.